Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere palyaço sınıfını tanıtmak istiyorum. Umarım keyifli izlersiniz. Hadi bakalım videoya geçelim. Sınıfımız açıldı. Zombi sınıfı nedir arkadaşlar? Şu an anlatayım size. Bir tane oyuncak atıyoruz. Bu oyuncaktan 3 tane zombi çıkıyor. Bu zombiler oyuncuyu 15 metreye kadar fark ediyor. Bug'a girdi şu an oyun. Neyse. Şu an o oyuncağımızı atıyoruz. Zombiler hangi yöne doğru gidiyor? Karşı eve doğru gitti.
Be careful. Poltergeist is nearby.
Buradan bir gelen var.
Chip terminal is almost ready.
Bu arkadaş öldü. Var mı başka? Evet, zombi sınıfı açıldı. Hemen atıyoruz, adamın yerine bakıyoruz. Oha, sen ne zaman geçtin oraya? Vay be. Bir helikopter geldi. Şöyle yerimi belli etmeyerek şuraya durayım. Ya beleş helikopter yani, almayalım mı? Hadi eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Seni bulacağım ama. Geliyorum kardeşim level kapmaya. Lobide biraz işin varmış senin. Zombi sınıfının bir özelliği de arkadaşlar, oyuncağı attınız. Oğlum ne oluyor lan? Burada kaç kişi var? Vay. Motor güzelmiş. Kardeşim lobide işin varmış ya. Kusura bakma seni gönderdim ama. Annen çağırmış seni. Solumda bir araba var. Böyle yani bayağı bir hızlanırsanız adama tek atıyorsunuz. Allah Allah. Bir araba daha sesi var.
Bunu atıyoruz. Bu rakip oyalıyor.
Bug's coming.
Yani bilmiyorum, oyalamadan öldürdüm adamı ama keşke biraz oyalasaydık. Kardeşim kusura bakma ya. Oyalamadan öldürdük seni. Yok, benim motorum daha güzel ya. Nerede motorum?
Warning, EMP drone is about to strike.
Kardeşim niye böyle geliyorsun? Ayıp değil mi? Bir şey anlatıyoruz burada. Allah Allah. 2 dakika bir şey anlatamadım ya.
Chip terminal is almost ready.
Daha drop'a gitmedik, bir şey yapmadık. Yükseltmeyi almadık. Yükseltmeyi alıp size bir şeyler daha göstermem lazım. Allah Allah. Bir rahat bırakın ya. Biraz salın beni ya. Alalım şunu. Tuzak teli olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız buraya pusuyorlar. Hayır.
Ready for upgrade.
Bir tane vurduk. Hadi be. <laughs> Hala loot yapıyor. Ben bu motorla gezdim işini bayağı sevdim ha.
Chip terminal is almost ready.
Vallahi abi savaşmana gerek yok. Ez ez geç. Sağımda biri var. Abi bu hareket sana gelsin.
The safe zone is collapsed.
Yat abi aşağı.
Down to the last 5 players. Bug's coming.
Abi siz kaykayla ne yapıyorsunuz ya bunda? Hiç mi tutturamadım be? Oğlum bu yine aynı adam ha. O da beni tutturamamıştı böyle.
Chip terminal is almost ready.
O pinekleyen bir kişiyi de bulmam lazım.
The safe zone is collapsing. Bugs coming. Only two players left. Almost there.
Ha sen sonuncu muydun? Ben bir kişi var diye böyle bu kadar şey yaptım ya. Allah seni yapsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zombiler adamı oyalarken ben de indirdim. Çok basitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.